MasterChef'te bu haftanın beşinci ve altıncı elenme adayları bakın kimler oldu. Bu haftanın son yani üçüncü bireysel dokunulmazlığını acaba mavi takımdan hangi isim kazandı? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu sezon hangi isim şampiyon olabilir? Sen kimi destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu haftanın iki dokunulmazlığını üst üste mavi takım kazansa da maalesef ki son dokunulmazlığı kaybettiler. Ve bu yüzden üçüncü bireysel dokunulmazlığı kazanan isim de beşinci ve altıncı elenme adayları da mavi takımdan çıkacak. Bazı MasterChef severler bu mangal, köz oyununda mavi takımın aşırı derecede hakkının yendiğini, aslına bakarsan en iyi tabakların mavilerden çıkmasına rağmen şeflerin yine kırmızı takımı tuttuğunu ve hatta Gizem'in onuncu içli köftesini yapmasına rağmen hala ona nasıl oy verebildiklerini anlamadıkları için bir torpil olduğunu iddia ediyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence MasterChef'te bir torpil var mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın üçüncü bireysel dokunulmazlığını kazanan ismi, beşinci ve altıncı elenme adaylarını da öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi